Merhaba arkadaşlar. Sizin için katlandım. Bu cümleyi duyduğunuz zaman ne düşündüğünüzü hepinizin çok iyi biliyorum. Hepimizin aklına ilk gelenler ebeveynler oluyor. Özellikle bizim toplumumuzda çok sık kullanılan cümlelerden bir tanesi. Sizin için katlandım. Siz yaşayın diye ben öldüm. Ben bu evliliği yürüttüm ama sizin için aslında. Size bir şey olmasın, size zarar gelmesin diye. Çok sık karşılaşıyoruz bu tarz cümlelerle. Bunların adı maalesef işgalci ebeveynler. İşgalci ebeveynler yapmış oldukları fedakarlıkları çocuklara bu şekilde ifade ettikleri zaman, yani sizler için katlandım, sizin için aslında kendi hayatımı yok saydım, sürekli verici taraf olduğunu ifade eden ebeveynler. Yani aslında bunun altında gerçekten çok büyük bir fedakarlık var mı? Evet var. Çocuk bu fedakarlığı görüyor mu? Tabii mutlaka ki görüyor. Özellikle mesela bu örnekle hani bunu size aktarmak istiyorum. 40 yaşında bir hastam bana geldiğinde şöyle bir cümle söyledi. Dedi ki benim için annem özellikle çok fazla şeye katlandı. Ben onu hiç üzmemek için 40 senedir söylediği her şeye peki diyorum. Çünkü o beni büyütmek için çok büyük fedakarlıklar yaptı. Ve her seferinde böyle söyledi. Senin için katlandım. Sadece senin için katlandım. Şimdi böyle olduğu zaman karşı taraf, yani ebeveynin büyütmüş olduğu çocuk şöyle hissediyor. Sürekli bir değersizlik hissi, sürekli birilerinin kendisine, birilerinin kendini kurban etmesi. Yani beni seviyor fakat bana kendini kurban ediyor modunda bakıyor karşı tarafa. Bütün ilişkilerde böyle bakmaya başlıyor. Özellikle ikili ilişkilerde, iş ilişkilerinde, hayat ilişkilerinde, her ilişkide böyle bakmaya başlıyor artık. Ve kendini aslında sevilmeye yeterli ve değerli görmüyor. Yani aslında ben çok sevilecek biri değilim ama o benim için çok büyük fedakarlıklar yapıyor. Beni çok seviyor ve sevgiyi sadece fedakarlık yapmak olarak algılıyor. Yani eğer biri onun için bir iyilik yapıyorsa, tamam bu beni seviyor o zaman. Eğer onun için hiçbir iyilik yapmıyorsa ve onun işlerini, hayatını kolaylaştırmıyorsa, hayır bu kişi kesinlikle beni sevmiyor. Beni ben olduğum için sevmiyor aslında. Bütün ezberleri karışıyor çocukların. Çocukların diyorum, küçük yaşta başlıyor bu ezberler karışmaya. Yaş ilerledikçe, yaş aldıkça ikili ilişkilerde bunlar çok büyük sorunlar yaratmaya başlıyorlar. Böyle olduğu için de o tarz ebeveynlerin, işgalci ebeveynlerin çocukları sağlıklı ilişkiler yaşayamıyorlar. Sürekli birilerinin kendilerini onlara kurban etmesi lazım. Sürekli kendilerini değersiz hissetmeleri, sürekli ben sevilecek biri miyim ki ifadesi ve her yapılanın altında ezilme, her fedakarlığın altında ezilme. Böyle olunca da anneye sürekli bir bağımlılık problemi yaşıyorlar. Anneye babaya karşı olan bir bağlılık problemi. İşgalci ebeveynlere buradan sesleniyorum lütfen.
Gerçekten bütün bunların göz önüne alırsak eğer onların ilerleyen hayatlarında yaşamış oldukları şeyleri, cehennemin o muhteşem taşlarını fedakarlıkla diziyorsunuz aslında. Yapmış olduğunuz şey cennetten bir köşe değil, cehennemden bir loca. Çünkü kendilerini bulamıyorlar, kendilerini sevgiye layık görmüyorlar. O yüzden işgalci ebeveynlere karşı yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, sizin için yapılan fedakarlıklar sıralandığı zaman şunu bilin ki evet, belki orada sizin için bir takım fedakarlıklar vardır. Fakat unutmayın ki bu ebeveyninizin hayatıydı. Siz o hayatın bir parçasıydınız. Siz kendi isteğinizle dünyaya gelmediniz. Kimse size dünyaya gelmek istiyor musunuz diye sormadı. Adınızı bile ebeveynleriniz belirlediler. O yüzden mümkün olduğunca lütfen kendinizi suçlamadan, anneniz ve babanızla ilgili, yaşadığınız evle ve ortamla ilgili kendinizi suçlamadan, geçmişi affederek, en önemlisi bu. Gerçekten geçmiş bir yerde aslında hiç geçmeyen bir şeydir ama her zaman söylüyorum, geçmişi ne kadar serbest bırakırsanız, ne kadar kolay azat ederseniz o kadar çabuk iyileşirsiniz. Geçmişinizi, çocukluğunuzu ve en önemlisi o ebeveynleri affederek işe başlayabilirsiniz. En önemli şey farkındalık. Bütün bunların farkına varırsanız eğer nasıl sevilmeye, nasıl değer görmeye başladığınızın farkına varacaksınız. Bütün o karışık olan ezberleriniz de gerçekten yerine gelecektir diye düşünüyorum. İşgalci ebeveynlere de buradan sesleniyorum. Lütfen çocuklarla iletişimde özellikle bu tarz ifadeleri kullanmayalım. Çünkü bugün için olmasa bile eğer küçüklerse yarınlar için, yarın yaşayacakları ilişkiler için bunlar çok önemli şeyler. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz ya da DM'den dönüş sağlayabilirim bu konuyla ilgili. Eğer oldu da aklınıza takılan, ben de buradan bu işin içerisinden çıkamıyorum diyorsanız İşgalci Ebeveynler adlı videomun altında her türlü soruya cevap bulacaksınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.